Ama öyle nasıl rendeliyorsun bakayım bir Mert. Bana gösterir misin?
Pilavımızı
Oradan mı rendeleniyor yoksa buradan mı?
Mert, Murat bir iner misin? Pilav daha hazır değil.
Yoksa buradan mı?
İn.
ben bir bakayım.
Buradan rendeleniyor değil mi?
Bakacağım mı? Gel kucaklayayım bak.
Şunun içine rendeleyelim gel.
Gel. Hayır Murat oraya gitme. Aa gel buradan bak.
Onun içine rendele.
Al bak. Anne aç pilavını Murat bakacakmış. Yemeğine bakmak istiyorum.
Dur sıcak sıcak elini yakmayasın.
Daha olmamış.
Daha suyunu çekmemiş değil mi?
Ya.
Bak kaynamaya başlamış ama pilavımız. Sen çekmek ister misin pilavı?
Evet.
Hadi. Hadi söyle bakalım.
Hep.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Pilavımızın içine ne koyduk Murat?
Su.
Su başka?
Sen bırak.
Dikkat et. Pilavımız kaynıyor de.
Pilavımız kaynıyor şu anda.
Kaynamaya başladıktan sonra altını kısıyoruz.
Evet.
Yavaş yavaş pişiyor, pişiriyoruz değil mi oğlum?
Tamam. Evet. Evet arkadaşlar şimdi şöyle
Tamam çorba gibi karıştırmıyoruz. Çünkü neden? Yap, e, yumuşak dağılır bu sefer pirinçlerimiz.
Çorba gibi bu. Çorba gibi bu.
Sen ne yapıyorsun peki? Mert'i de çekelim.
Ben dur dur ben çekiyorum.
Ulan ha tek salatalım dedim nerede benim? Çekelim oyuncağı.
Evet arkadaşlar. Şimdi şu abim ıı, domatesi
Domates değil salatalık.
salatalı doğruyor. Mert de, Mert de soğanı soyuyor.
Soğan değil sarımsağı
Soğan değil sarımsak.
Sarım, sarımsağı rendeliyor.
rendeliyor.
Meye çalışıyorum.
Ben de ıı, pilavımı kontrol ediyorum.
Pilavımı kontrol ediyorum.
Ah,
Kaynıyor. Ay dikkat.
görüyor musunuz?
İçinde
Görüyor musunuz?
İçinde
Şimdi kaynamaya başladıktan sonra altını kıs kısıyoruz. Yavaş yavaş böyle demlene demlene pişiyor pilavımız değil mi?
Anne, anne. Sarımsaklı da
Tavuğumuzu da gösterelim fırında. Sebzeli tavuğumuzu.
Al bakın.
Evet görüyorsunuz tavuğumuz da pişti sayılır.
sebzemi tavuğumuzun içinde ne var saya sayayım mı anne?
Az kaldı.
Evet.
Sebzeli tavuğumuzun içinde ne var sayalım.
Anne.
Ben sayayım mı?
Hadi sırasıyla sayalım.
Ee,
Murat söyle bakalım tavuk göğsü.
Tavuk göğsü.
tavuk göğsü var. Ondan sonra e, pat, patates, aa, patates
Evet. Başka?
Patates.
yok, soğan,
Soğan.
Soğan.
soğan. Ondan sonra e, biber, bir de domates var.
Mert'ten biber orada.
Bir de başka?
Ben
Başka?
Bir de sarımsak.
Sarımsak da mı?
Ben
Ama görmedim.
Sarımsak başka. Baharat çeşitlerinden neler koyduk?
pilav. Sen yapsan pilav.
Baharat çeşitlerinden eee, nane,
Sen pilavı yap ben de. Vallahi.
Kekik.
Ben
kekik,
Kekik, tuz, pul biber,
bak orada yok bu.
pul biber,
köri.
Oldu.
köri.
Evet.
O nasıl bir...
O da bir baharat çeşidi.
Allah Allah.
Tavuğa çok yakışıyor.
Anne.
Başka?
Anne.
Karabiber ve kimyon.
Anne. Anne.
Tavsiyem karabiberi hiç koklamayın.
Evet.
Kok hapşırtır bir de benim burnuma kaçtı zorla.
Hapşırtır değil mi?
Ha, ha, hapşırdım. Hapşırmaktan duramadım. Hapşır ikide bir.
Ne?
Ben, ben onu yapacağım.
Söyle. Mert ne yapıyorsun sen?
Ee, e, sen
Vallahi rendelemiş.
Rendelemiş de parmağını kaptırmayasın. Dikkat ediyoruz. Mert ben yapayım mı? Yardımcı olmamı ister misin?
Anne ben, ben yapayım onu.
Biraz da Murat yapabilir mi? İzin veriyor musun? Abi yapabilir mi Murat abi?
Ben yapayım.
Ha, o yapıyormuş.
Ya, ben yapayım da.
Ama senin pilavın pişiyor bak. Arkadaşlar pilavı Murat'ın pilavı pişiyor.
Hepimizin bir yemeği var.
Evet.
Murat'ınki şey neydi pilav, anneminki e, tavuk gö- tavuk
Biliyor. Biliyor.
Fırında tavuk.
fırında tavuk, Mert
Anne.
Sebzeli tavuk.
Mert'inki sebzeli tavuk, Mert'inki sarımsak, benimki cacık.
Peki
Ama oraya değil buranın içine rendelemen lazım. Rendele buranın içine rendele.
Murat bir susar mısın abi?
Ya ben de diyeceğim.
Tamam birazdan sen yaparsın.
Tamam sana da bir tane şimdi.
Evet herkes selam versin. Kapatalım videomuzu.
Merhaba.
Ya kapıda sıra bende.
Aman görüşürüz. Hadi.
Anne sıra bende.
Kapatıyor muyuz videoyu? Hadi bir el sallayalım videomuza.
Ay.
Ya anne ya. Ben, ben yapamam.
Bitirmeyek.
Ben ben yapamam.
Ne yapıyorsun?
Anne bitirmeyelim ya.
Bitirme bitirme.
Bitirmeyelim mi Mert?
Ha, bunu anne hadi.
Yemeğimiz pişene kadar devam edelim.
Ben yapamadım.
Yoğurdumu alıyorum hemen ben. Şunu alıyorum. Murat ağlama tamam.
Anne. Yapamam.
Mert gelin beraber yapın. Murat sen tut bunu.
Hayır pilav var orada.
Mert'cim yoğurt yeter mi?
Dikkat ediyorsun Murat.
Yoğurt yeter mi?